Emir, 8 yaşında zeki, meraklı ve neşeli bir çocuktu. Anne ve babasıyla birlikte mütevazı bir mahallede yaşarlardı. Babası marangozdu, annesi ev hanımıydı. Aile bütçesi çok geniş olmasa da, Emir her zaman sevgi dolu bir ortamda büyümüş ve ailesinin verdiği değerlere sıkı sıkıya bağlı olmuştu. Bir gün okuldan dönerken, yol üzerindeki büyük oyuncakçı vitrini dikkatini çekti. Vitrinde, parlak kırmızı renkte uzaktan kumandalı bir araba vardı. Emir'in gözleri parladı. Ayakkabılarının ucunu yere sürterek vitrine biraz daha yaklaştı. İçinden, "Keşke benim de böyle bir arabam olsa," dedi. O sırada yanında beliren arkadaşı Yiğit, "Benim babam cumartesi günü alacak bu arabayı. Senin var mı böyle bir şeyin?" diye sordu. Emir başını eğerek, "Hayır, ama önemli değil. Zaten evde tahtadan babamın yaptığı arabalarım var," dedi. Yiğit biraz şaşırdı ama Emir'in sesi kararlıydı. Gerçekten de babası marangoz olduğu için Emir'in evinde kendi elleriyle yapılmış oyuncaklar vardı. Her biri özel mi özeldi. Babasının yaptığı tren, tahta bloklardan evler, bir de tekerlekleri dönen eski bir tahta araba. O akşam Emir, akşam yemeğinde kırmızı oyuncak arabayı annesine anlattı. Annesi tebessüm etti. "Evladım, biz elimizdekilere şükredersek Allah daha fazlasını verir. Kanaatkar olmak kalbin zenginliğidir." Ertesi gün okulda öğretmenleri, "Bu hafta en güzel davranış yarışması yapacağız. Kazanan öğrenciyi ödüllendireceğiz," dedi. Yarışmanın konusu ise paylaşmak ve kanaatkarlıktı. Emir uzun uzun düşündü. Sonra evdeki en sevdiği tahta arabasını okula götürmeye karar verdi. Arabayı sınıfa getirip arkadaşlarına gösterdi. "Bu arabayı babam yaptı. Belki pahalı bir şey değil ama içinde sevgi var. Bunu benimle paylaşmak isteyen herkes oynayabilir." Çocuklar önce biraz tuhaf karşıladılar. Ama sonra o arabayla oynamanın çok zevkli olduğunu gördüler. Çünkü Emir, sadece arabasını değil, sevgisini de paylaşıyordu. Kimseyle yarışmıyor, kıskanmıyor, yalnızca mutlu olmayı biliyordu. Yarışma sonucunu açıklama günü geldiğinde öğretmen sonucu açıkladı. "Bu haftanın en güzel davranışı ödülü Emir'e gidiyor. Elindekiyle mutlu olmayı bilmek ve paylaşmak en büyük erdemlerden biridir." Emir utangaç bir şekilde gülümsedi. Kazandığı ödül neydi biliyor musunuz? Basit bir boyama seti. Ama onun için büyük bir anlamı vardı çünkü bu ödül onun kanaatkar kalbinin karşılığıydı. O gün Emir bir kez daha anladı, sahip olduklarının kıymetini bilmek, her şeye sahip olmaktan daha güzel bir zenginlikti.